Emlakçı Bey'den yeni ev alacağız veya şuradaki evi kiralayacağız. Yalnız evin dış görünüşü tıpkı bir gemi gibi.
Bu evde sizin isteyeceğiniz ve istemeyeceğiniz her türlü şey olacaktır. Jacuzzi'nizden tutun sekiz artı bir eve kadar. sekiz artı birden tutun sekiz farklı mutfağa kadar. Yani her şey var bu evde. Ve ekstradan bu evin dört katı olduğunu da söyleyeyim efendim. Artı promosyon iki arabada dahil. Burada uydularımız var. İsterseniz size de orayı satabilir.
Eve dahil değil mi orası?
Yok değil efendim. Orası Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan kalma. Efendim burada rüzgar güllerimiz var.
Elektriği şeyden, şu direklerden mi alıyoruz yoksa rüzgar tribünlerinden mi?
İkisi karışık bir şekilde geliyor. Evet efendim, evimize şöyle yavaştan yavaştan girmiş bulunmaktayız.
İki girişti. Yukarıdan biz giriyoruz, aşağıdan araba mı giriyor?
Aynen efendim. Efendim ve şu arabalarda size olan promosyonlarımız efendim.
Buradaki şu ne oluyor tam olarak?
Bu salıncak gibi bir şey var işte, buna böyle biniyorsunuz. O kadar işte. Ba- başka bir özelliği yok bunun.
Çok saçma, ben beğenmedim.
Kaldıralım efendim. Evet efendim, bu gördüğünüz kapı. Böyle efendim. Normalde kilitli de siz, siz geliniz diye açık bıraktık. Evet efendim, evimizin birinci eksi birinci kat oluyor sanırım burası.
Burası ne odası oluyor tam olarak?
Bar diye geçiyor. Efendim şurada oturma odamız var. Efendim siz Müslümansınız diye içkileri artık bulundurmuyoruz efendim.
Yalnız ben
Şurası işte böyle geniş bir e, iki tane U koltuğumuz var efendim. Şöyle geniş bir televizyonumuz var. Geniş ve led aydınlatmalarım. Konuşmayı unuttum. Led aydınlatmalarımız var. Mesela şöyle kolonumuz var efendim.
tam evin ortasında duruyor ya.
Kaldıralım mı?
Kaldırın yani. Çok saçma duruyor.
Daha hızlı bir yol var.
Yalnız ev yanıyor ama.
Yok hayır hayır yanmıyor. Siz yanlış görüyorsunuz efendim. Burası yoksa asla yanmayan maddeden yapıldı. Efendim yanıyoruz.
Acaba yukarı çıkıp da mı söndürsünüz? Aşağıdan sönmüyor çünkü.
<laughs> Efendim işte burası giriş katımız oluyor.
Şuradaki kolon.
Şu kolondan mı bahsediyoruz?
Evet. Daha ferah oldu.
Yani ben kolon molon falan gö- gö- göremiyorum yani. Tablomuz var. Artık yok.
O nasıl havada duruyor tam?
Ne havada?
Camın içinden mi geçti o?
Cam bu cam. Nasıl içinden <laughs> geçmiş olabilir?
Cam masa hoşuma gitti.
Aynen.
Misafirlerle beraber toplam on kişi olabiliyoruz.
Aynen efendim, siz de haklısınız. Burada birden fazla oturma kişiliği var efendim.
Bayıldım.
Oturma kişiliği. Oturma yeri yok, oturma kişiliği var.
Kişiliksiz olanlar oturamıyor.
<laughs> Aynen efendim.
O zaman ben kalkıyorum. Bak şuradaki kolon gene benim sinirimi bozuyor.
Siz sürekli evi yakıyorsunuz. Ben bu evi nasıl alacağım acaba?
Yok yok efendim, bu asla, bu asla yanmayan maddeden yapıldı. Siz yanlış görüyorsunuz. elli beş inç televizyonumuz var. Bu ne gözükmüyor? Heh.
<laughs> Lambaları neden açmıyorsunuz acaba? Gözükmüyor diyorsunuz, bir de el feneri açıyorsunuz.
Efendim size daha satmadığımız için şey yok. Sigortayı da açmadık.
TEDAŞ gelip bağlantıları yapmadı demek.
Aynen efendim.
Buraya neden elektrik gelmiyor o zaman emlakçı bey?
Açmadık çünkü. Bak şansını zorluyorsun. Hayır aydınlık değil, güneş vuruyor bak. Çalışmıyor burası. Bak siz yanlış görüyorsunuz, sonra inkar ediyorsunuz.
Evet.
Soba mı lan bu?
Ya bu kadar ilkel bir şey olamaz ya.
Olamaz. Siz de haklısınız efendim.
Ben oradan kaldırmadım. Çok güzel oldu.
Kaldı.
Daha ferah oldu.
Burada da güzel mi güzel şöyle ferah mı ferah teras katımız var efendim.
Onu niye attınız acaba?
O atmadım yoksa. Atmadım yani, o kadar. Atmadım. Ferah böyle rüzgarı bol bir yerimiz var.
Yalnız şuradaki kare kod gibi duruyor.
Bu mu karekod gibi duruyor?
Evet.
Hayır artık <laughs> vereceğiz. Efendim burası en çok söylemek istediğim mutlak uçurum. Yani efendim şöyle göstermek gerekirse. Ben iyiyim iyiyim. Siz, siz merak etmeyin. Efendim buradan sıfır yani tam buraya tam evden sahile dört yüz metre yer var efendim. Ayrıca evinizin kapısını nereden gidildiğini unutuyorsunuz efendim. Şöyle şey de var işte. Gidilecek dağ yolumuz var.
Daha merdivenden ha tamam inşaat bitmemiş diyecektim.
Yani efendim her şey var ama siz görmüyorsunuz işte. Efendim öyle güzel mağaralar var. Artık ne yapacaksınız bilmiyorum ama işte mağaralarımız var böyle. Böyle hiçbir yere çıkmıyor yani. Merdivenimiz var. Şurası ekstradan var. Yani şurası da buraya bağlı bir yer.
Yalnız camlar çok kirli ya.
Artık kirli mili değil efendim. Gönül rahatlığıyla burada oturabilirsiniz artık. Televizyon. Güneşlenmemeniz için şezlonglar vardı, artık hala yok. Demiştim bak aydınlatma diye bir şey yok diye. Efendim burada bir bilardo masamız var efendim burada.
Toplar yok ama.
İçinde çünkü içinde. Tamam mı? Buranı böyle açıp baktığınız zaman aa yokmuş demek ki satılmıyormuş. Buraya ışık mışık gelmiyor efendim. Efendim burada
Bir yatak odasıymış. Beğendim burayı.
ben
Yalnız e, burası biraz namahrem gibi duruyor. Burası benim yatak odam özel ama camlar var.
he artık cam diye bir şey yok efendim, merak etmeyin, burası komple boşluk artık.
Hayır, asıl işte asıl sıkıntı da o. Mahremiyetim önemli yani.
Şimdi ben hiç dışarı çıkmayla uğraşamam. Efendim kim hiç kimsenin işi gücü yok. Ta oradan buraya gelecek böyle. Bob-Omb Bey'in böyle değil mi böyle hiç işi gücü yok adamın. Giriş nerede? Heh. Gardıroptan tutun işte her şey var. Yangın söndürme masamız bile var. Televizyonumuz var. İkinci yatak odamız var. Gene televizyon. Deliğimiz var böyle.
Metal.
Yatılmalık yani. Efendim burası normal üç artı bir, burası sonradan yapıldı. S- sadece banyo yani. Böyle güzel, geniş ve ferah mutfağımız var. Fırınımız var. Ocağımız bir tane ama dört tane yapacaktık da işte mülakata kaldık. <laughs> Mülakat ne? Ufak bir musluğumuz var. Bak sağlam yapılmış. Bak görüyorsunuz.
Yani vurdukça su çıkıyor.
İşte görüyorsunuz bak neydi, balyozla vuruyorum bir şey olmuyor.
Bayağı sağlammış bak, beğendim burayı.
Burası vardı zaten, siz merak etmeyin. Piyanomuz var.
Çalmak için güzel bir piyanoymuş.
Evet efendim, çalmayacağınızı biliyoruz ama. Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Ha, tamam.
Manzaramız var. Şu karşıda dediğim uydularımız var efendim. Şunları da isterseniz size satabiliriz. Şurada reaktörümüz var efendim. İşte burada daha geniş ve altılı masa var. Yemekteyken aman tanrım çok sıkıştım diye düşünüp buraya ateş ettikten sonra. Dur.
Oraya neden ateş edeyim? Lütfen bana bir açıklar mısın?
Dur hayır dur. Kapı kilitli dur. Anahtar da yanımda yok. Efendim böyle küçük ve modern bir.
Tuvalet kağıdı detayı hoşmuş.
Hangi tuvalet kağıdı ben göremiyorum.
Yanlış görmüş.
Efendim isterseniz böyle tahtayla kapatabiliriz oraları şöyle efendim. Daha şık, daha modern olur. Size özel olarak yaptırdığımız çalışma masanız ve çalışma yeriniz efendim. Ve evet efendim, artık videolarınızı, Süper Mario videolarınızı artık şu küçük ne, bilgisayardan çekersiniz efendim.
Tam da
Rahat durur musun artık? Bunu değiştireceğim ben efendim, siz merak etmeyin. <laughs>
monitörün kendisi var da bu hangi bilgisayara bağlı acaba? Bilgisayarın kendisini göremedim, kasayı göremedim.
iMac'ler yani bu kasa monitörün içinde bu. İsterseniz açıp bakabiliriz efendim.
Olur, bakıyoruz, güzelmiş.
Gördünüz mü efendim? Bak anakart.
<laughs>
Efendim hiç okumayacağınızı bildiğiniz için kitaplar var. Ha, buraya neden ateş ettiğim diye sormuştunuz. Işık girsin diye ateş. Oğlum ben oradan ateş ettim. Burası niye yanıyor? Ha, şu araba da promosyon normalde. Şu güneş panellerimiz var efendim. Şu bir, şu iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane var efendim. Şurada sigortamız vardı. Hala da çalışıyor maşallah. İlk günkü gibi.
Oksijen girsin diye herhalde. Burası su arıtma mı oluyor?
Aynen. Aynen efendim. Su arıtma oluyor. İsterseniz şöyle gösterebiliriz. Görüyorsunuz efendim. Tam, tamamen temiz. O kadar sadece temiz su var. Bir de yalan şaka maka falan asla yoktur efendim. Görüyorsunuz bak. Hepsi, hepsinde temiz saf su var.
Of.
Burası niye yanıyor? <laughs> Duman çıkıyor. Allah Allah, yanıyor burası. Ya, yanmıyor efendim. Siz şu an yanlış görüyorsunuz. Bakın yanıyor mu burası? Bak yan, yanıyor mu? Yanmıyor efendim. Siz yanlış görüyorsunuz normal. Pardon, onu yanlışlıkla attım. Artık cam kirli falan detayınızı unutunuz efendim. Artık cam diye bir şey de yok çünkü. Burası niye muza benziyor?
Tahtalar titriyor ama neyse.
Yani efendim yani görüyorsunuz bakın bu maket maket falan filan değil efendim. Görüyorsunuz bu hakiki orijinal doksan altı model klasiklerden bir şeydir efendim.
doksan altı model nasıl klasik olur öyle?
Pardon, altmış dokuz model görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bak. Bu on yedi modeldi. Artık model diye bir şey kalmadı.
Yalnız araba hala sağlam.
Eksi ikinci kata gidiyoruz efendim.
Asansörü bile var.
Asansörümüz var efendim. Bu
Bodo diye bir şeymiş. Bu çok saçma, bunu beğenmedim.
Burayı çok siz karışmayın. Efendim burası, şimdi burayı sizin için daha ferah hale getireceğiz. Buyurun efendim. Ne asansör ne merdiven, direkt hop direkt siz direkt aşağıdasınız efendim.
Vay, o, bu şey ne oluyor tam olarak? Ha, küvetmiş.
Küvet oluyor efendim.
Karanlıktan göremedim de.
Hocam hepsini açacağız, siz hiç merak etmeyin. Böyle aman tanrım ne büyük manzara diyeceksiniz böyle. Karşıdan artık neyi göreceksiniz ben de bilmiyorum. İki farklı burası ne?
Kendine bir...
Bir, bir, şey, bir şeyler var işte burada. Siz çok karış, karıştırmayın onu.
Lavabomuz var. Pardon.
Tuvalet burası yalnız.
Aynen efendim. Efendim kusura bakmayın da karşı kıtadan siz mi gözlemleyecekler böyle dürbünle? Manyak mısınız? sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üçüncü kat efendim.
Daha aşağısı.
Yok efendim, biz zaten en aşağı kısımdaymışız. Buranın aşağısı var evet efendim.
Daha dahası da aşağı varmış.
Ama buraya şey işte asansörümüz yok efendim. Maalesef. Kurutma makinemiz de var efendim şöyle. Efendim ben burada yıkanırken kimse beni görmesin diye cam ekledik. Bunu özellikle ekledik, tamam mı? Duman çıktım. Aa dönüyormuş lan. Yani ben, ben beklemiyordum yani.
Aa dönüyor işte. Kurutma makinesi nasıl çalışacak acaba?
Karanlık yaptık efendim. Efendim görüyorsun işte bak, her şey hakiki orijinal. Bizde <laughs> bizde çakma o- <laughs> Orası kilitli normalde. Ben açamıyorum.
Hı hı. Güvenlik tedbirleri önemli.
Aynen efendim. Siz çok çok haklısınız efendim. Burada genişlemeyeceğiniz bildiğimiz halde gene şezlong koymuştuk, artık yok. <laughs> Kaç kişi? Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı kişilik oturma planımız var efendim.
Bir tanesi kırılmış ama.
Neresi kırılmış?
Şurası. Beş oldu.
Yok.
Peki buradan daha aşağı gidebileceğimiz veya başka bir yere gideceğimiz yer var mı?
Efendim maksimum buraya kadar.
Yokmuş.
Ee, gizli bir yerimiz vardır efendim. Efendim burayı açıyoruz şimdi. Burası normalde jeneratör, aynen.
Jeneratör odası burası.
Ben buraya az önce reaktör demiştim, kusura bakmayın. Burayı şimdi bak. İşte size dediğim o gizli yeri buradan gideceğiz efendim. Efendim istersen burayı size satabiliriz efendim şöyle.
Ford Transit mi? Güzel bir araç.
Aynen efendim, bakın. Ne kadar orijinal görüyorsunuz. Bizde çakma yok. Bunlar maket değil efendim. Kablo mablo vardı efendim. Birazdan gö- göstereceğim şimdi size. Evet efendim, burayı size özel dizayn ettik. Burası film stüdyo aran alanımız yani.
Vay. Şu stüdyoya girebilir miyiz acaba?
Giremezsiniz efendim.
Vay vay vay.
İşte. Efendim işte burada he, hepsi size yani ne kurgusundan bahsettiğinizi ben anlamış değilim. Burası işte böyle görüyorsunuz açılabiliyor efendim. Aydınlatmalarımız var. Ne oluyor lan? Oğlum bunlar çıkıyor muydu?
Pa- paneli söktün.
<laughs> Oğlum bunlar çıkıp çıkmadığını ben bilmiyordum. İşte efendim burada böyle oturuyorsunuz işte bunlara böyle teker teker işte böyle poz falan veriyorsunuz. İsterseniz burayı böyle kaldırabiliriz, böyle her türlü kaldırabiliriz efendim. Bakın daha ferah oldu sanki ya. Daha ferah gibi bakın efendim.
Daha doğal durdu.
Aynen işte tam, tam da onu söyleyecektim. Daha doğal bakın. Orijinal taş bunlar. Taş bunları hepsini İzlanda'dan özel olarak getirdik efendim. Ve az önce o sizin okumayacağını bildiğimiz için yaktığımız kütüphane vardı ya. İşte o gizli yer efendim burası. Bakın. Gel buraya da öyle işte gizli podyum koyduk oraya. Stüdyo koymuştuk daha çok. Siz istemediğiniz halde biz yaktık yağmaladık orayı. Neyse. Yani gördüğünüz gibi efendim siz ev, ev hoşunuza gitti mi efendim?
Gayet hoşuma gitti. Bir fiyatta anlaşma yaparsak.
Evet efendim, sizin aklınızdaki rakam nedir acaba?
Bu ne alaka? Evet, bayıldım.
Normalde her şey dahil beş milyon dolardı. Hı hı.
Evet, o kadar yakıp yıktıktan sonra herhalde bir milyon dolar falan düşmüş.
Yok efendim, tam tersi. Siz normalde beş milyon dolardı, siz tanıdıksınız diye size on sekiz buçuğa kilitledik. Pardon, koyduk efendim, öyle söyleyeyim.
Bizim mi?
Yok efendim, aslında normalde bu şeydi de o kadar yani şeydi sadece. Efendim evet, artık tamamen sizindir.
Güzel, bayıldım.
Şöyle evin içine koyduk. Şu araba niye burada ya?
O araba eski yerine koyar. Ha, tamam.
Ha eski eski yerine mi istediniz?
Hı hı.
Ko- koyalım. Buyurun efendim, artık eski yerinde. Aynen.
Güzel güzel, tamam dursun öyle. Yani şuradan itibaren komple şöyle ke- kesip atarsanız oraya daha iyi olur.
Şurası mı? Tabii efendim, sır, sır sizin için yapıyoruz. Yoksa Cumhurbaşkanı gelse böyle yapmazdık efendim. Yok ya, şöyle bir tıraş oyun kalsın efendim. Satar mısınız, kiraya mı verirsiniz bilmiyorum artık.
Artık
Liman dediniz, hadi sizin için şey yapalım efendim. Sizin için bir tane iki dakikada yat getirdik buraya. Pardon, hız teknesi getirdik. Oldukça hızlı efendim, görüyorsunuz neredeyse saatte üç yüz yirmi ile gidiyor, görüyorsunuz.
of şahane.
Efendim bakın görüyorsunuz, çok çok dayanıklıdır kendisi, bakın karaya bile çıkabiliyor. Maşallah, namı diğer namı diğer bunun balıktır efendim. Ha ama eğer ister istemezseniz diye böyle ikiye de bölebiliriz. Yani yani efendim isterseniz şunu şöyle havaya da koyabilirsiniz.
Yalnız o tam suyun içinde kalsa daha iyi olur. En sevdiğim.
<laughs> Evin yarısı yok.
Son üç olsun.
dört olsun.
Üç buçuk olsun, orta olsun.
Hani üç yetmiş beş olsun efendim bakın.
Üç buçuktan yukarı kurtarmaz. Bakın evin
Ama efendim siz istediniz diye bize attık. Normalde oraya biz ekstradan daha koyacaktık biz. Efendim bakın ya, hadi efendim tamam, ben bugün arabayla değil otobüsle eve gideyim, hadi efendim verin üç yetmiş beş olsun.
evin yarısı. Üç buçuk.
üç altmış beş olsun, tam yürüyerek gideyim.
Üç buçuk.
Hadi tam üç elli beş olsun, karnım aç aç gideyim artık tamam.
Tamam, üç milyon doları bu ev benim artık.
Lan hadi tam ver elini olsun, hadi tam hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sağ olun.
Var olun efendim. Efendim nereden kandırmışım?
Evin yarısı o.